ishq ka rang safed.
Ne düşünüyorsun bir tane?
İblis çok şey biliyor anne. Bence onunla birlikte gitmemiz doğru değil anne. Onun yardımına çok da fazla ümit bağlamasak iyi olur. O masum yüzünün arkasında yeni bir numara saklıyor. Yeniden tuhaf bir şey yapmasından korkuyorum.
Onları desteklemeliyiz tatlım, lütfen. Bak, bence onlarla birlikte gitmelisin. Gitmezsen hayal kırıklığına uğrarlar.
Yapma anne.
Bayan Dulari, ben hazırım.
Böyle saçların açık mı gideceksin? Utanmıyor musun yoksa? Bir yere gitmene gerek yok. Dhaani gidip halledebilir. Ayrıca Bayan Indrani ve Sita da burada değil. Birlikte pazara gidip alışveriş yapacağız. Hadi sen git. Sana git dedim. Hadi. Lakshmi, gel bana yardım et hadi.
Dhaani'yi dışarıda eğlenmeye göndersin. Ben burada çalışayım, öyle mi?
Efendim, efendim. Mahkeme beni çağırdı efendim. Davanın duruşması tekrar görülecekmiş. Ben yandım efendim, yandım. Efendim çok ama çok korkuyorum efendim. Ya beni dolandırıcılıktan hapse atarlarsa ne yaparım? O zaman beni siz bile kurtaramazsınız. Efendim lütfen ne yapacağım söyleyin. Beni kurtarın efendim.
Bana böyle yapma Lala. Bir de sana güveniyorum diyorsun. Sözüme inanmıyor musun? Sana defalarca seninle ilgileneceğimi söyledim. Benim sözüme senin hiç mi itimadın yok? Neden endişeleniyorsun ki? Buna ne lüzum var? Lala, sen benim korumam altındasın. Kimse sana zarar veremez asla. Öyle işleri rast gitmez. Kaderin her an değişir. Tamam mı Lala?
Elektrik faturasını almamız gerek.
Evet, tabii.
Telefon faturasını almamız gerek.
Başka ne istiyorsun?
Tanya şuna söyle elini çabuk tutsun çünkü geç kalıyoruz.
Tanya söyle ona benim işim sizden daha acele.
Tanya söyle şuna bugün çok mutluyum gerçekten. İlk defa mantıklı konuşmaya başladı. Demek kafanın içinde bir beyin varmış.
Tanya söyle ona ben ondan daha akıllıyım. Her zaman mantıklı konuşurum.
O zaman davayı sen al.
Hiçbir şey anlamaman benim hatam değil.
Bana iblis derse nasıl anlayabilirim ki? Kafam duruyor işte.
Lütfen susar mısınız?
O zaman her şey benim hatam. İtiraz eden var mı diye sordum. Hayır dedi. Başka seçeneği olmadığı için kabul etti. Dullar evinin durumu canını sıkıyormuş. Dullar evinin durumu benim canımı daha çok sıkıyor. Ama sen bilmiyorsun ki.
Buraya senin için değil, evimiz için geldim.
Gördün mü? Gördün mü? İşte bundan söz ediyorum. Bana neden düşmanlık ediyorsun sen?
Senden değil, şakalarından nefret ediyorum.
Kim şakadan nefret eder ki?
Şakaların çok saçma.
Sen de çok sıkıcısın ama.
Susar mısınız?
Tanya söyle ona kapı dışarıdan açılıyor.
Bayan Tanya ona söyleyin, o kadarını biliyorum. Anlamaması benim hatam değil. Merhaba, son 3 yılın elektrik faturalarını istiyorum.
Dinleyin hanımefendi. Sırada bir sürü kişi var ve benden 3 yıllık faturaları istiyorsunuz. En fazla 2 aylık faturaları verebilirim size. Beni anlamaya çalışın. Lütfen gidin.
Lütfen anlamaya çalışın, bu çok önemli.
Size söyledim ya hanımefendi. Beni lütfen rahatsız etmeyin. En fazla 2 aylık faturaları verebilirim.
Ama lütfen benim buna...
Bir dakika, bir dakika.
Beyefendi lütfen sıraya girin.
Lütfen onunla birlikteyim. Merhaba memur bey. Bu kadının bir sorunu var belli ki. Neden anlamıyorsunuz acaba? Neden işini daha da zorlaştırıyorsunuz? Onun işini bitirmeden diğerini nasıl çağırabilirsiniz ki söyleyin. En azından bir bakın.
Bana kadınlarla konuşmayı sen mi öğreteceksin yani? Beni tehdit mi ediyorsun?
Tabii ki etmiyorum memur bey. Bana rastlarken bunu nasıl yapabilirim ki? Ben sizden sadece aşağı bir bakmanızı istiyorum memur beyciğim.
Utanmıyor musun? Avukat rüşvet verir mi? Bunu kabul etmem mümkün değil. Çekil, ben konuşurum.
Dinle dürüstlük abidesi, dullar evini nasıl açtırdığımı unuttun mu? Serserileri parayla kandırdım ben. Şimdi suç mu oldu yani?
O gün ne oldu bilmiyorum ama bunu biliyorum ve görüyorum. Çok yanlış yapıyorsun. Memur bey, anlamaya çalışın lütfen.
Gupta baksana. Gidelim mi? Geç kalıyoruz.
Tamam, hadi gidelim.
Memur bey, elektrik faturamız ne olacak?
Bugün kapattık artık. Lütfen yarın gelin.
Ama lütfen acil bir durum, lütfen anlamaya çalışın.
Gidin şimdi.
Lütfen, yoksa sizden istemezdim. Nereye gidiyorsunuz? Lütfen.
Beyefendi, madem ki ısrarcı oldunuz, işinizi yapacağım, tamam mı? Ama sabah gelin lütfen. Faturalarınızı hazırlamış olacağım.
Hazırlayacak mısınız?
Evet, hazırlayacağım.
Teşekkür ederim. Gördünüz mü? İşler dürüst bir şekilde de çözülebiliyormuş. Ama siz ona rüşvet teklif ederek şımarttınız.
Özür dilerim. Çok haklısın, evet. Senin sayende hatamı anladım. Harikasın.
Ben Bayan Tanya'ya gidiyorum.
Tamam, ben faturayı getireceğim. Hey mızmız bebek. İşte al bakalım. Bir tane.
Çikolata mı? Çocukken annem beni kandırmak için çikolata verirdi. Biliyor musun?
Uzun zaman sonra verdiğim her şeyi kabul ettin. Sevindim buna. Bir şey daha söyleyebilir miyim? Benimle kavga etmeyi bırak artık çünkü ben bir avukatım, tamam mı?
Kavga mı? Ne zaman kavga ettim? Ben bir şey söylemiyorum ki. Sorun çıkaran hep sensin.
Kavgayı ben çıkartıyorum, ha? Kavgayı çıkaran sensin bir kere.
Ne zaman kavga ettim? Kavgayı çıkaran sensin. Ben ağzımı bile açmıyorum.
Sürekli beni suçlayıp bağırıyorsun. Araba için beni suçladın. Belgeler ve rüşvet için de beni suçladın.
Yine bana bağırıyorsun. Sen tuhaf birisin.
Bağırdın mı?
Delirmiş.
Ben...
Tanya canım, Viplav'ı arasana bir. Hala gelmedi.
Tamam büyük anne. Ben de arayacaktım zaten.
Tanya, sen bana ne dedin?
Hı?
Büyük anne mi dedin?
Size büyük anne demek istiyorum. Olur mu?
Evet Tanya. Kopyaları aldım, evet. Evet, kesinlikle. Savcı geldi mi? Geldi mi? Tamam, 2 dakika içinde oradayım.
Bay Viplav! Kapıyı açın!
Hiç merak etmeyin. Bu davayı kazanacağız.
Viplav, Dhaani nerede?
Şimdi hatırladım. Bir dakika içinde geri döneceğim.
ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed, ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed, ishq ka rang safed, ishq ishq rang rang, ishq ka rang safed, ishq ishq rang rang, ishq ka rang safed, ishq ishq rang rang, ishq ka rang safed, ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed.
Sen
Özür dilerim, benim hatamdı. Affet lütfen.
tam bir baş belasısın. Telefonda konuşmaya daldın ve arabada olduğumu unuttun, öyle mi? Ne kadar korktum biliyor musun? Sen kendini ne sanıyorsun böyle?
Özür dilerim. Kafam davayla gerçekten çok meşguldü, o yüzden.
Ne kadar korktuğumu bilmiyorsun. Beni arabaya kilitledin.
Başka ne yapmamı istiyorsun benden? Ne?
Ama sen...
Acele edin. Duruşma başlamak üzere, hadi.
Çabuk, çabuk, çabuk. Avukat nereye gidiyor? Bay Lala nerede?
Avukatınız kim?
Benim. Ne oldu?
Davanız iptal edildi.
Ne?
Bay Lala kalp krizi geçirdi. Avukatı kendisinin hastanede olduğunu bildirdi. Bay Lala iyileştikten sonra davaya devam edilecek.
Bu çok kötü oldu. Eğer doğruysa Lala'nın iyileşmesi zaman alacaktır. Ben o sırada Amerika'da olacağım. O zaman dava ne olacak?
Teyze.
Hanımefendi, hanımefendi.
Teyze, teyze, teyze otur. Otur hadi. Teyze, iyi misin? Uyan hadi. Uyan teyze.
Tanya, sen burada bekle. Doktorun çıkmasını bekle. Ben belgelerle ilgileneceğim. Endişelenmene hiç gerek yok, tamam mı? Dua et, o iyi olacaktır zaten. Size yardım edeceğiz. Hemen döneceğim ben.
Bu oyun daha ne kadar devam edecek böyle?
Bilmiyorum, ne diyebilirim ki? Bay Daşrat benden ne istiyor bilmiyorum bile, inan. Yaptığım her şeyi onun emriyle yaptım. Ve burada daha ne kadar kalacağım onu da bilmiyorum.
Eğer beni dinlersen bir gün bile kalmana gerek kalmayacak Lala. Ama mahkemede yaptıklarını anlatırsam eğer hapse girebilirsin o zaman.
Ah, ah, Tanrım, Tanrım. Lütfen hemen doktoru çağır. Çok canım yanıyor. Gerçekten acıyor. Lütfen doktor, doktor imdat, yardım edin.
Aç ağzını. İşte. Yut. Karşımda rol yapmana hiç gerek yok, tamam mı? Her şeyi duydum ben zaten. Şimdi açıkça konuş. Büyük babamın bunlarla ilgisi ne?
Bay Viplav, öyle bir şey yok. Göğsüm ağrıyordu. O sırada ismini mırıldanmışım. Hepsi bu. Sandığınız gibi değil efendim, inanın.
Sen beni mi kandırıyorsun ha? Beni mi kandırıyorsun? Bana yalan mı söylüyorsun? Büyük babamın senden rol yapmanı istediğini duydum. Şimdi benimle açık konuşmalısın. Büyük babamın bu olayla ilgisi nedir? Söyle! Gerçeği söyle.
Ben sıradan bir adamım Bay Viplav. Sizden bu soruyu benim yerime büyük babanıza sormanızı rica edeceğim. Lütfen efendim, bana değil. Her şeyin arkasında o var. Ben sadece onun emirlerini yerine getiriyorum.
Sana düzgünce bir soru sordum.
Ama sen bana sürekli yalan söyleyip duruyorsun. Hadi söyle artık. Büyük babamın olayla ilgisi ne?
Bay Viplav, ben doğruyu söylüyorum. Onun izni olmadan size hiçbir şey ama hiçbir şey anlatamam.
Eğer kendimi kaybedip zarar verirsem sana, bu hastanede gerçekten 6 ay yatmak zorunda kalacaksın. Anlamıyor musun Lala?
Ben sadece Bay Daşrat'ın emirlerini yerine getiriyorum. İnanın bana, kendi başıma yapmıyorum hiçbir şeyi. Lütfen, lütfen ona sorun efendim. Ben bilmiyorum. Bilmiyorum. Olayların ortasında kaldım. Dedem o binayı dullara bağışlamıştı. Bilmiyorum. Ne yaptınız Bay Daşrat? Ne yaptınız bana? Beni zor durumda bıraktınız. Lanet olsun.
Anne, büyük babam içeride mi?
Evet, uyuyor. Ne oldu?
Onunla konuşmam gerek.
Aslında sabahtan beri dua ediyor oğlum. Henüz bir şey yemedi. Şimdi onu rahatsız etme, olur mu? Bırak, uyusun, bırak.
Sadece birkaç dakika.
Viplav.
Büyük baba,
Sana uyuyor demedim mi? Bırak uyusun, sonra gelirsin.
bak onunla çok önemli bir şey konuşmam gerek. Uyanana kadar bekleyeceğim.
Merhaba. İkinize de. Sorun nedir Viplav?
Viplav sizinle çok önemli bir şey konuşacakmış. Ona siz uyandıktan sonra gelmesini söyledim ama o <laughs> çok ısrar etti baba.
Viplav'ın benimle önemli bir işi varsa o zaman bekletmeyelim. Evet. Kızım, senden rica etsem odadan çıkar mısın? Bu Viplav'la ikimizin arasında bir konu çünkü. Belki senin yanında açık açık konuşmaya çekinebilir.
Tamam baba. Ben size yiyecek bir şeyler getireyim.
Tamam. Bir şey mi var? Canını bir şey mi sıktı?
Büyük baba Lala'dan hasta numarası yapmasını sen mi istedin? Bu doğru mu? Ona hastaneye yatmasını mı söyledin yoksa?
Bak söylediklerine inanmıyorum ben. Bence yalan söylüyor ama bana anlattıklarını duyunca şoke oldum. Bana dullar evine gidip onlardan özür dileyeceğine ve sorunlarını çözeceğine dair söz vermiştin. Peki neden Lala tam tersini söylüyor? Bu dava hakkında bilmediğim bir şeyler mi var büyük baba, söyler misin lütfen?
Ben de hiçbir şeyi anlamadım. Neden bahsettiğini, kimden bahsettiğini bilmiyorum. Aklım karıştı benim de. Lala'nın bana karşı ettiği laflara yoksa hemen inandın mı? Benim hakkımda kötü konuşan herkese inanacak mısın böyle? Ona sonsuza kadar unutmayacağı bir ders vereceğim. Bunun bedelini ona ödeteceğim. Böyle şeyler benim için beş para etmez. Çünkü torunuma güvenirim ben. Ama senden bunu hiç beklemezdim doğrusu. Çünkü Viplav düşüncelerimi, duygularımı anladığını düşünmüştüm. Ama yanılmışım. Çok yanılmışım. Beni çok yanlış anlamışsın. Keşke bugünü göreceğime ölseydim. Keşke ölseydim de bugünleri görmeseydim. Ne kadar üzüldüm bilemezsin.
Yapma büyük baba, yapma. Böyle şeyler konuşma, Lala yüzünden kafam karıştı. Dayanamadım ve sana geldim işte büyük baba. Lütfen üzülme artık, lütfen.
Oğlum, o dullar evine senin adına gittim. Ve onlardan özür diledim ben.
Evet, evet.
Hatta sen davayı kazandıktan sonra büyük bir parti bile planladım ama boşunaymış, boşunaymış. Bundan sonra konuşmayacağım. Kimseyle konuşmayacağım. Kimseye bir şey söylemeyeceğim. Sessizlik yemini ediyorum. Ve konuşmam gerektiğine karar verene kadar bu yemini bir daha bozmayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.